Yavuz Sultan Selim Han gidecekti hilafet sancağını almaya. Savaşta tabii ki askerler korktu. Hatta vezirler bile dedi geri dönelim. Hatta bazıları kazan kaldıracaktı. Sultanı tahtından edecekti belki. O anda sultana karşı geleceklerdi. Kılıcını çekti, atıyla ordunun içine daldı. Ordunun içine, kendi ordusunun içine daldı. Benimle gelecek olan gelsin dedi. Bu yol zorlu yoldur. Bu yolda belki şehitlik vardır. Ama bu yolun sonu güzeldir. Ama gelmek istemeyen varsa gitsin, hanımının eteğinin altına gizlensin. Hatta onun elbisesini bile giysin dedi. Sen nasıl bir erkeksin? Sen nasıl bir yiğitsin ki Allah yolundan korkarsın? Allah yolundan korkan işte o kadının eteğinin altına girsin. Allah yolunda korkan gitsin, mintan giyinsin, gitsin, elbise giyinsin, kadın elbisesi giyinsin. Kadın gibi göbek atsın, kadın, kadın gibi kıvırtsın istiyorsa. Ama Allah yolunda yürüyen o Sina çölünü bile, işte o kızgın çölü geçebilecek durumda olması lazım. O kızgın çölü Peygamber Efendimizin liderliği önünde geçersin. O çölün üzerine basmadan geçersin. Şimdi bile geçilmeyen o Sina çölünü 8 günde geçti. O zamanın teknolojisiyle geçti. Neyle? Ne teknolojisi? İman teknolojisiyle geçti. Ve sonunda ne oldu? O mübarek hilafet sancağını aldı, İstanbul'a getirdi. Hilafet sancağını aldı, İstanbul'a getirdi ve bütün yol boyunca kafasının üzerinde taşıdı o emanetleri. Sen hangi emaneti kafan üzerinde taşıyabiliyorsun? Sana Allah lütfetmiş, iman vermiş kalbine. İslam üzerine doğmuşsun. Sen bunu alıp başının üzerinde gezdireceğine ayaklar altında çiğniyorsun. Bizim hepimize yazıklar olsun. İslam'ı ayaklar altında çiğnetiyoruz ve kendimiz hatta çiğniyoruz. Bir Müslümana sorduğun anda 5 vakit namaz kılar mısın? Arada sırada cumalara gider misin? Belki giderim. Bir cumayı bile sen bir gezi uğruna terk ediyorsun. Nasıl bir imandır bu? Gezi uğruna sen nasıl olur da cuma terk edersin? Terk edemezsin. Cuma farzdır, gezi farz değildir. Bunu bileceksin. Sen bu yoldaysan, sen tarikat ehliysen, sen İslam üzerineysen farzlar öndedir. Farz önde olmadıktan sonra sen arkada kalırsın. Ben hizmet ediyorum, hizmetin sıfırdır o anda. Farz önemlidir. Sen farz üzerine gideceksin. Allah farzı sen ayaklar altına aldığın anda sünneti zaten hiçe sayarsın. Sen Allah için yürümeyi öğren, nefsini yenmeyi öğreneceksin, nefsini terbiye edeceksin, nefsin üzerine yürümeyeceksin, hayana, huyuna, her şeyine dikkat edeceksin. Şimdi bakıyorsun herkes her tarafını açıyor, izine gittim diye aman her tarafımı açayım. Bu haya mı demek? Bu güzellik mi demek? İslam orada olmuyor mu? İman orada olmuyor mu?
İman her yerde olacaktır. İmanı her yerde unutmayacaksın. Bizler maalesef işte bazı değişik kültürlerden aldığımız şeyleri, meseleleri, huyları kendimizden zannediyoruz. Hayır, bizden değildir. Nefsini yeneceksin. Nefsin için hiçbir zaman hareket etmeyeceksin. Adabına, usulüne, ahlakına iyi dikkat et. Usullü müsün, edepli misin, hayalı mısın, ona dikkat et. Otururken Peygamber Efendimiz'e uyarak mı oturuyorsun? Sünnet-i seniyeye göre mi oturuyorsun? Konuşunca sünnet-i seniyeye göre mi konuşuyorsun? Bir insanın kalbini kırmama şeklinde mi konuşuyorsun? Yoksa bir insanı kırmak için mi konuşuyorsun? Her konuştuğun anda birisiyle düşün bakalım. Peygamber Efendimiz de öyle konuşur muydu? Annesiyle, annesi maalesef erken yaşta tabii ki vefat ettiği için o misali belki şimdi yeri değildir ama misal diyelim. Efendimiz annesi yaşasaydı annesiyle öyle konuşur muydu? Babası yoktu. Abbas amcası onunla bile babasına gösterecek edep usulünce konuşurdu. Öyle bir edep üzerine konuşurdu amcasıyla. Ama bizler bırakın amcayı, anne babaya, kendi evlatlarımıza bir edeple konuşamıyoruz. Arkadaşlarımıza bir edeple konuşamıyoruz. Lafları güzel seçeceksin. Lafları tane tane seçeceksin. İnsanların kalbini incitmeyecek şekilde seçeceksin. Onlara güzel bir huyla sesleneceksin. O zaman işte kıyamet gününde kalktığın anda Peygamber Efendimizin sancağı arkasında yürürsün. Yoksa o sancağı uzaktan bile göremezsin, karanlıkta kalırsın. Tek ışıldayacak olan, tek parlayacak olan Peygamber Efendimizin sancağının nurudur. Eğer sen o nurun arkasından gidemiyorsan yazıklar olsun hepimize. Hepimize yazıklar olsun kıyamet günü o sancağın arkasında duramıyorsak. Bir de Müslüman ailesinde doğmuşuz ama o sancağın arkasında yürüyemiyorsak bizim hepimize yazıklar olsun. Ömür kısadır. Ömürü sen zannetme 70-80 sene uzun bir zamandır. 70-80 sene kısa bir zamandır. Bugün varız, yarın yokuz. O yüzden Allah için yürü. Gençlik zamanında daha fazla yürü, daha fazla enerjini o yöne sarf et. Sen boşu boşuna yaşama bu dünyada. Sırf eğlence, sırf ne bileyim oraya gideyim, şurayı gezeyim, bu arkadaşlarla buluşayım, spor yapayım, vücut yapayım diye uğraşma. Boş şeylerdir onlar. Onu yapacaksan az yap ama abartma. Allah için o kadar zamanını veriyorsan onu da yap. Bir saat spor yapıyorsan, bir saat de Allah için yürüyorsan yap o zaman sporunu. Ama sen 5 saat spor yapıp günde bir saat bir Allah için bile yürümüyorsan o zaman Allah o sana o 5 saat o sporun hesabını soracaktır. 5 saat televizyona bakıyorsan, bir hadis bile okuyamıyorsan o gün Allah sana o 5 saat o televizyonun hesabını soracaktır. 5 saat oyun oynuyorsan, 5 saat telefonda Instagram, Facebook'la uğraşıyorsan, Ama bir hadis öğrenemiyorsan bir günde Allah sana o 5 saatin sorusunu o kabirde sana soracak. Ve o sorulardan Allah bizi uzak eylesin. Allah bize inşallah o kabir azabından çektirtmesin. O soruları sordurtmasın bize. Sen bir hadis öğreniyorsan, bin hadis öğreniyorsan işte o hadisler, o ayetler, belki Peygamber Efendimizin belki söylediği o sözler sana nur olacak. Belki o yaptığın o hataları Allah silecek işte. Ama bizler haftada bir kere bir cumaya gelmekle, belki haftada bir kere geliyorsak onu da sohbet zikir yapıyorsak Müslümanlığın en büyüğünü yapıyoruz zannediyor. Hayır, en aşağısını yapıyorsun. Herkes Peygamber Efendimizle aynı gün buluşmak için can atıyordu. Peygamber Efendimizle olmak için can atıyordu. Hanginiz bir Allah dostuyla her gün buluşmak için can atıyor? Kendiniz kalbinize bakın ve bunun cevabını kendiniz verin inşallah. Allah doğru yanlardan eylesin, doğru dinleyenlerden eylesin. Allah bizi inşallah nefsimize düşürmesin. Cuma'yı cuma gibi bilenlerden ve imanımızı tutanlardan eylesin inşallah. Allah hepimizi affetsin. Unutmayın, Mehdi Aleyhisselam gelecektir ve Deccal de çıkacaktır ve Deccal'ın şerrinden korkun.